Bir H'ta, yani bir saatlik mum çubuklarıyla swing trade ederken, yani dalgalarla hareket ederken bir üst time frame bizim için çok önemli. Bugün sana bir H'ta, yani bir saatlik mum çubuklarıyla nasıl efektif olarak swing trade edilir göstermeye çalışacağım. Swing trade ederken en ideali bizim için aslına bakarsan bir saatlik ve dört saatlik mum çubukları. Biz şimdi bu iki e, time frame arasında, yani hem bir saatlik ve bir üst time frame olan dört saatlik arasındaki ilişkiye bakıp nasıl daha iyi pozisyonlar yakalayabileceğimizi göreceğiz. Özellikle de sana vereceğim birkaç tane püf noktasıyla swing trade ederken, yani bir H'ta benim daha önce başıma gelen ve zırt pırt stop olup para kaybetmeme sebep olan yerleri böyle bir es geçmiş olacaksın. Sana yardımcı olacağını düşünüyorum. Umarım trade hayatında, yani alım satım hayatında sana bir nebze de olsa yardımım dokunuyordur. Ki dokunuyorsa beğenmeyi unutmayalım. Hadi bakalım videomuza geçelim. Şimdi swing trade ederken hangi time frame'de işlem yapmalıyız dersen ilk başta şöyle diyeceğim. Ben bir saat ve dört saat ve günlük mum çubukları bizim için swing trade'de ideal. Tabii on beş dakikalık, beş dakikalık da swing trade edilebilir ama daha efektif, daha win rate, yani kazanma oranı yüksek sonuçlar vereceğini ben düşünmüyorum. Şimdi şöyle diyelim. Örneğin diyelim ki BIST yüz ve V I O P yapıyoruz. BIST yüzde, yani kendi borsamızda, hani şu anda borsa düşüyor ve aylardır düşüyor aslına bakarsanız. Son işte birkaç zamandır düşüyor ama hala alımı düşünüyoruz. Devamlı alımı düşünüyoruz. Yani düşen bir piyasada aslına bakarsanız satımı düşünmemiz, düşünmememiz, düşünmemiz lazım. Ve aynı zamanda short diyebiliyorsak da V I O P gibi bir ortam var. Oradan sözleşme satın alabilirsiniz. Yani sözleşme short diyebilirsiniz, satabilirsiniz. Yani şimdi e, bizim bir V I O P'a bakalım. Çünkü devamlı uzun pozisyon yapıyorum. Şimdi kısa pozisyon yapacağım. E, kısa pozisyona nasıl girilebildiğini. Şimdi ilk başta bir kere trend her şeyden önemli, trend. Şimdi eğer ki sen swing trade edeceksin ve diyelim ki on beş dakikalık, burada mesela on beş dakika kullanıyorsan bir üst time frame'e bakmak zorundasın. Yani bir üst time frame, yani beş dakikanın bir üstü on beş dakika, on beş dakikanın bir üstü bir saat. Eğer bir saatte işlem yapacaksan dört saati kontrol etmen lazım. dört saatte işlem yapacaksan bir günlük günlük mum çubuklarındaki trendi, yönünü kontrol etmen lazım. Eğer ki uzun vadeli yatırımcıysan, e, günlükte işlem yapacaksan o kısa ve orta vade diyelim, haftalığı kontrol etmen lazım. Uzun vadeli yatırımcıysan da Warren Buffett'lar gibi haftalıkta alımı düşürmek istiyorsan da aylık olarak mutlaka trend'e bir üst time frame'i kontrol etmen lazım. Yani trendi ne tarafa olduğunu görmen lazım. Çünkü neydi? Trend is your bizim friend yani. <laughs> Onun için trend varsa para kazanırız arkadaşlar. Trend yoksa ya şunu şöyle düşünebilirsin mesela. E, trend giysi mesela İspanyol paça trendi varsa İspanyol paça pantolon kestirirsen e, eğer ki tekstille uğraşıyorsan para kazanırsın. Gidip de İspanyol paça trend varken başka herhangi bir dar paça yaptığında bu sefer de trende karşı pozisyon almış olursun ve para kaybedersin. Ürünlerini satamazsın. Tıpkı böyle düşün. İlk önce haftalığa bakıyorum. Hemen bir şöyle ufak da bir BIST analizi yapalım. Tepe, dip, tepe geçemiyor. Daha sonra ne yapıyor? Yeni bir en düşük yapıyor. Bakın görüyor musun? Şimdi bu noktadan sonra her çıkışta büyük ihtimalle piyasayı vurmaya devam edecekler. Yani ne yönde? Aşağı yönde. Onun için haftalıkta eğer ki satış varsa günlükte işlem yapan arkadaşlar, yani hisse senedi alan vesaire toplayan arkadaşlar dikkatli olmak zorundaydı zaten haftalar önce. Bakın ne zamanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki hafta önce yeni en düşük yaptığında piyasa, görüyor musun? Dikkatli olmak zorundaymış. Yani trendi kaçırmış. Yani buralarda alırmış gibi yapmışlardır. Devamlı aşağı vurmaya devam ederler. Çünkü trend şu anda aşağı yönlü. Hemen ne yapıyorum tekrar? Günlüğe geliyorum. Günlüğe bakıyorum. Trend şurada yukarı yönlü gibi olmuş. Daha sonra tekrar yeni en düşük yaptığı için zaten haftalık ana trend yukarı aşağı yönlü olduğu için orada yoluna devam ediyor aşağı. Şimdi bizim time frame'e gelelim. Yani eğer ki ben saatlikte işlem yapacaksam, saatlikte e, sözleşme alıp veya sözleşme satacağım. Sadece BIST alıp satacağız. Sen Viop'tan yapabilirsiniz yani. Şimdi hisse senedi almıyorum. Ama şöyle bir şey diyebilirim sana. BIST'i iyi analiz edersen Viop'ta sözleşme alıp veya satmana da lüzum yok. O sırada hisse senedi de tutabilirsin elinde. Eğer ki BIST'te bir iyileşme görüyorsan veya işte e, BIST kötüyse elindeki hisse senetlerini de yavaş yavaş çıkarabilirsin. Yani onun için BIST'i analiz etmen, BIST yüzü analiz etmen önemli. Biz şimdi saatlikte işlem yapacaksak bir üst time frame olan dört saatli trendi mutlaka görmemiz lazım ki o yönde işlemlere girelim. Şimdi bir üst time frame'e geçtiğim zaman bakın şimdi burada diyelim ki trendi göreceğiz ve trendi analiz edeceğiz. Trend neydi? Piyasa yeni en yüksek tepeler ve bakın tepeler ve dipler yapıyorsa yükseliş trendi. Piyasa yeni en düşük tepeler ve burada yeni en düşük dipler yapıyorsa da düşüş trendindedir. Yeni en düşük tepe ve dip yapmıyorsa da konsolide bölgesi içinde, range bölgesi içinde geziyordur. Şimdi burada piyasaya bir bakalım. Bir üst time frame olan dört saatlikte. Şimdi burada tep, dip yapmış bu bölgede. Daha sonra tepe, daha sonra dip, daha sonra bu tepeyi geçebilmiş mi aşağı yukarı bakalım. En son burası tepe yapmış. Bakın burada kapanışı da üstte kapatmış. Daha sonra dip, daha sonra en son tepe, daha sonra dip, daha sonra tepe yapamıyor. Daha sonra ne yapıyor burada? Tamamıyla piyasa artık değişiyor. Çünkü bakın burada son tepemi geçemedikten sonra aşağı yeni bir en düşük yapıyor. Eğer ki ben BIST'te işlem yapacaksam şu gün için, yani on beş Mart'tan sonra swing trade edeceksem bir saatlikte hep satımı düşünmem lazım. Bakın şimdi devam ediyorum. Dip tepe yaptı. Olası ihtimalle bunu ne yapması lazım? Aşağı yönlü kırması lazım. Çünkü piyasa aşağı gidiyor. Evet, devam ediyor. Daha sonra tekrar majör yani ana tepe noktam burası geliyor. Yani şu bölgelerde hep satım için fırsat kollamam lazım benim. Swing trade'de bir saatte inip onları da göreceğiz ama şimdi ilk önce trende bakalım. Trend aşağı yönlü. Devam ediyor. Tekrar yukarı çıktı. Ne yapması lazım? Aşağıda kapatması lazım. Daha sonra ne yapacak? Buralarda bir yerde trend şu tepeyi geçemeden aşağı yönlü devam etmesi gerekirken burada ne yapıyor? Bak burada yeni bir en yüksek yapıyor bundan sonra. Görüyor musun şurada? Bundan sonra ne düşüneceğim ben? Diyeceğim ki artık bu bölgeyi kırıyorsa fiyat, bakın şurası, bu bölgeyi kırıyorsa şu bölgeyi ilk geri çekilişte ben bu sefer alımı düşünmem lazım. Tamam mı? Hep böyle düşüneceğiz. Piyasa analizimizi böyle yapacağız. Tabii geldi tekrar, tekrar çıktı, tekrar geldi. Şimdi bakın burada tekrar piyasa yükselir gibi olur. Böyle gitmesi gerekirken şu dibi ne yapıyor? Aşağı yönlü kırıyor. Demek ki burada artık piyasa gene aşağı yönü gösteriyor. Yani son zamanlarda biz gene aşağı yönlü. Ne olabilir? Fiyat tekrar buralardan bir yerden aşağı yönlü devam edebilir. Dikkat etmemiz lazım. Ha, kesin devam eder mi? Tabii bilemeyiz onu ama devam, yani <clears throat> trend yönünde devam etmesi yüksek olasılıklı. Şimdi bir saate inelim ve olası nerelerden pozisyonlar yakalayabileceğimize bakalım. Şimdi geldik bir saate. Şimdi diyelim ki bir yükseliş trendimiz var burada. Daha sonra trend ne yapıyor? Şu bölgeden sonra aşağı yönlü, bakın şurada kırılıyor. Yani en son dibim neresiydi benim? Burası. Ben buradan bir destek direnç noktamı çiziyorum. Bakın şimdi destek direnç çizme videolarım var. Onları seyredebilirsiniz profesyonel olarak, yani <laughs> profesyonel olarak değil de bana göre olarak diyelim ona. Onları seyrederseniz bakın şu kuyruğu alıyorum. Bu kuyruk, kuyruk, kuyruk. Daha sonra şunların kuyruğu alıyorum ve şöyle şu pin barı da alıyorum ki oradan çok satış yemiş. Çekiyorum ve piyasaya bakıyorum. Burada kırıldıktan sonra şu dip noktası, bu alanıma fiyat gelirse tekrar ilk satıcılı mum çubuğu nerede olabilir? Şimdi stratejiye bağlı olarak, yani kendi şimdi kurguma bağlı olarak nasıl işleme girebilirim? Zaten hep söylüyorum burada. Bu zon alanlarında ben bir iki tane onay bekliyorum kendime. Eğer ki bulursam o bir iki onayı benim için daha güvenli satış yerleri oluyor. Bakın şimdi bu zon alanına gelmiş. Güzel bir satış yemiş. Tamam. Ama bakalım daha sonra tekrar bir alıcı geldikten sonra bakın şimdi şu mum çubuğu benim için önemli. Şu değil de bu zon alanındaki tehlikeli bölgedeki şu mum çubuğu önemli. Çünkü yutan bir mum çubuğu ki bir, iki, üç, dört, beş tane mum çubuğunu birden yutuyor. İlk gireceğim pozisyon burada swing trade ederken ne yapacağız? Tabii ki satım. Tabii ki BIST'i nasıl satabilirsiniz? Sözleşme olarak alabilirsiniz V I O P'ta. Şuna ve zon alanımın satışı buraya koyuyorum. Satış bölgem.
Stop noktamı da şu tepe ve bu tepe ve bu zon, şu tehlikeli bölgemin de dışına alıyorum. Buradan nasıl tutabilirim bunu? En az bire iki veya şöyle geçmişine bakalım fiyatın. Nereden alım gelmiş? Bakın şuradan alım gelmiş. Buradan fiyat alınabilir. Onun için fiyat daha buraya gelmeden benim pozisyondan çıkmam lazım. Yani şuralarda bir yerde bire bir buçuk, bire iki. Yani şurayı bu bölgelerde yani bir, bir nokta yedi, bir nokta beş, bir nokta sekiz gibi risk ödül oranıyla şu risk ödül oranıyla pozisyondan çıkabilirim. Daha sonra bakıyorum tekrar. Piyasa burada düştü. Fiyat nereye kadar çıkabilir? Tekrar benim en son destek direnç bölgem neresiydi? Bakın şurası olduğu için fiyat buraya kadar tekrar gelebilir veya gelmeye de bilir. Şu anda buraya gelmediği için bu benim için giriş, iyi bir giriş pozisyonu değil. Çünkü destek direnç çalışan ilk zaten buradan yakaladık. Fiyat burayı kırarsa, buraya gelirse ben ee, iyi bir pozisyon, yani güzel bir pozisyon yakalayabilirim. Bakın şimdi şunu siliyorum. Tekrar bir destek direnç çiziyorum. Şurayı fiyat ne yaptı en son? Burada aşağı yönlü kırdı. En son dibim neresiydi? Majör dip noktam, yani ana dip noktam burası. Çekiyorum fiyatı buradan. Birazcık daha soluna bakalım. Tam alalım orayı. Neden birazcık daha kaldırıyorum bunu? Bakın şimdi şuraları da almak istiyorum. Şu tepe, tepe, tepe. Hatta o tepe biraz fazla. Şunu da alırsak yeterli. Nerede şeyim? Şunu tutayım. Şöyle getiriyorum. Bakın şimdi şunu aldım, buraya aldım, buraya aldım, buraya aldım. Görüyor musun? Hatta şunu da alalım. Tam bir güzel direnç noktası çizelim. Şurayı da aldım. Bakın uzattığımda şurasını aldık, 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 aldık. Satış yediği yerler. Fiyat burayı kırdığında dönüşte buralara gelir de benim için ideal bir onaylar gelirse işleme girebilirim. Bakıyorum şimdi buraya. Şöyle büyüteyim. Şimdi ilk pozisyon girdiği anda ilk satıcılı mumum bu. Hmm. Bakın direkt de işleme girebilirsiniz. Ben böyle bir mum çubuğu görürsem çok sert ve benim tehlikeli bölgemde işlem tutabilirim. Kaçırmamak için pozisyonu. Çünkü e, o sırada haberlerde falan bir sıkıntı vardır ve artık e, piyasa hızlı satılabilir. Bakın şurada olduğu gibi. Onun için kaçırmamam gerekiyor. Bakın burada çok inanılmaz bir satıcılı mum çubuğu gelmiş. Gene saatlikteyiz. dört saatteki analizlerden sonra. Satış pozisyonu alıyorum. Ya buna gireceğim. Şuradan satımı vereceğim. Bakın şöyle yapayım. Nereye? Şuraya satışımı yazarım. Yutan mum çubuğu. Stopumu nereye yazacağım? Bu zon alanımın dışına bir yere şöyle koyacağım ve gene aşağı yönlü biri burada bire iki veya iki buçuk tutabilirim. Çünkü zaten yön aşağı yönlü ve alıcılar da yok buraya kadar. Bakın şimdi buradan kırıldıktan sonra en yakın alıcı bakın nerede geliyor? Burada geliyor. Burada var. Onun için şu aralarda bir yerde alabilirim. Yani bire iki, bire iki buçuk gibi pozisyon tutulabilir burada. Bazen soruyorsunuz, diyorsunuz ya, ya hocam bir risk alıyorsak bir buçuk katına mı iki katına mı pozisyon tutalım diye. Böyle analiz yaparsanız daha iyi olur sizin için. ikiye, iki buçuğa, üçe, bir de ben bazı yeri geliyor bire beş de tutuyorum. Çünkü fiyata bakıyorum hiç e, geçmişinde alıcı yoksa oralar sığ sulardır. Bir fiyat orayı kapar diye.
bire dört, bire beşte tutabilirsiniz. Burada mesela bire iki gibi düşünüyoruz böyle. Şimdi diyelim ki burada pozisyona giremediniz. Risk aldık. İkinci fiyatın çıkışına bakacağım ben. Bakın fiyat tekrar aynı o bölgeye geldiğinde, şimdi bunu siliyorum. Ne olmuş? Gene kabul görmüyor. Yani buradan gene vuruluyor. Bakın burada fiyat gene bir yutan mum çubuğu var. Girdiği anda bu bölge gene vurulmaya başlıyor. Demek ki ben diyorum ki ikili de onay aldıysam, bir önceki strateji videolarımı seyredersen çok özel bir video yayınlamıştım ben. Benim beş sene, dört sene kullandığım sistemimi anlattığım bir video. Onda mesela buradaki gibi işlemlere giriyorum. Onu bir seyretmeni öneririm. Win rate yani kazanma oranı çok iyi bir sistemdir o. Ki ben bile dört buçuk beş sene kullandım. Hala kullanıyorum. Yani dip pip'in yanında dip pip sistemim tabii daha başarılı ama ikisi de devamlı kullandığım bir pozisyon. Dip pip sistemim ve sapan sistemim özellikle. Sapan bambaşka bir sistem. Ee, onları da dediğim gibi profesyonel düşünüyorsan eğitimlerime bekliyorum. Şimdi gel gelelim burada satış pozisyonu ne yapacağım ben burada? Geldi tekrar bölgeye girdi. Ne yapıyorum? Bunun altına satışımı yazıyorum. Çünkü geldi tekrar ve ikinci onayımı da aldı. Stopumu tekrar üste koyuyorum. Bölgemin altına. Artık şimdi burada böyle bir oran yakalayamazsın. Yani bu kadar risk alıyorsan sıfır nokta yedilik bir yani, yani bir risk alıyor. Şöyle bir şey diyeyim ben sana. on lira pozisyona para vermişsin. Karı e, yedi lira, yedi lirada kar alıyorsun. Ama riskin on lira. Onun sana maliyeti on lira. yedi lirada yedi lira kâra geçince ben kârımı alayım. Bu şekilde piyasada beş kuruş para kazanamazsın. Onun için e, risk ödül oranını en aşağı bir buçuk iki gibi tutman lazım. Onun için ben bunu indiriyorum aşağı. En aşağı bir buçuk gibi şöyle bir şey tutabilirsin ve bakıyorum geçmişine tekrar fiyatın. Nereden? Şundan sonra nereden alım geliyor? Bak şöyle bakarsak şuradan bir alım geliyor. Burası tehlikeli olabilir. Şöyle uzatıyorum ki tam oradan gelmiş yani. Kısmet yani. Şöyle bir fiyatın geçmişine bir bakın. Bütün her şeyin, soğan fiyatının, domates fiyatının, patates fiyatının, arpa, buğday, soya, benzin, petrol işte, ee, gümüş, bakır, hepsinin bir geçmiş fiyatına bakın, nerelerden alıcı geliyor. Oralardan genellikle bir dokunulur yani, alım gelebilir veya satım gelebilir satıcılar varsa. Onun için buraya da gelmeden bire bir buçuk gibi bu bölgelerde işlemi kapatmam lazım. Çünkü buralardan alım gelebilir. Ta ki nereye? En son dibim neresiydi? Burasıydı. Kırdı. Bakın tekrar geleceği yer burası olabilir. Buralardan bir satış gelebilir diye düşüneceğim. İlk önce yapacağımız şey neydi? dört saate gelip trendi görmek. Trendi gördükten sonra da bir swing trade ediyorsam bir H'ta yani bir saatte ona göre pozisyon almam lazım. Gelin bir de uzun pozisyon bakalım şimdi burada. Diyelim ki pozisyon burada da satabilirdik ve stop olabiliriz. Çünkü trend burada değişiyor. Bakın burada Ne yapıyor? Şurayı ne yapmıştık? Çizmiştik biz burayı. Burayı kırıyor yukarı yönlü. Tam kırmıyor ama bana göre kırıyor. Çünkü neden kırıyor diyorum? Çünkü kapanışı, bakın bunun en yükseği burada, kapanışı daha üstte kapıyor. Olası ihtimalle fiyat buraya gelip de yukarı gitme ihtimali daha fazla. Çünkü yeni en yüksekte kapattı. Yani domates fiyatı on liraydı. on nokta iki lira oldu. Yani yükseliyor gibi. Ben şimdi analizi nasıl yapabilirim? Gene bir geçmişe bir bakalım. Fiyatın yani BIST'te geçmişte nerelerden alıcı gelmiş ona bir bakalım. Niye alıcılığı düşünüyorum? Çünkü fiyat, fiyat yükseliyor. Onun için geçmişe bakıyorum. Şimdi bakın şimdi şurası örneğin diyelim ki şunu da sileyim. Geçmişine baktığımda şöyle yapalım. Şimdi fiyatın burada indikten sonra nerelerden alım gelebilir? Bakın ilk gelecek yer buralar. Çünkü buralardan birkaç tane alım gelmiş geçmişte. Şöyle yapıyorum bak, geçmiş analiz etmemiz önemli. Bakın şunu aldım. Aldım, aldım, aldım. Yani bir, iki, üç, dört tane mumu aldım ve çekiyorum. Tekrar bakıyorum geçmişe en yakında. Bakın şurayı da aldık. Biraz da burada gelir gibi olmuş. Daha sonra ne yapmış? Başka da alır gibi. Şurada biraz alım var. Bakın çekildikten sonra şöyle bir destek bölgesi çiziyorum kendime. Ve bunu çekiyorum. Fiyat bu bölgenin içine girerse, alıcı gelirse, alıcılı ben bir şeyler görürsem fiyatı dahil olmak isterim. Nedir bu? İşte mum çubukları, yutan mum çubukları, pin barlar, ayı veya boğa. Burada tabii boğa pin bara bakacağız. Onu da mum çubukları videomu mutlaka tavsiye ederim. Çok önemli bir video. Eğer sadece fiyat hareketli odaklı alıma girmeyi düşünüyorsan. Şimdi gelelim. Bakalım ilk alıcılı mum nerede geldi burada? Bakın şimdi ilk alıcılı mumum şurası. Şimdi şöyle yapayım hatta. Şimdi şurada bir yarım pin, pin bar gibi değil de bir alıcılı mumum geldi. Nerede? Benim zon alanımın içinde ve burada kuyruklar var. Şimdi, şimdi ben böyle uzatıyorum şu kuyrukları. Bak şimdi. Nerede geldi burada? Şöyle açayım sana. bir, iki, üç. Devamlı geliyor, alınıyor. Geliyor, alınıyor. Geliyor, alınıyor. Hmm, ben piyasayı seyrederken saatlikte diyorum ki buralarda alıcı var. Ondan sonra tekrar burada aldıktan sonra tekrar fiyat aşağı düşüyor. Kırmızı ve tekrar ne yapıyor? Tekrar alıcılar gelmeye başlıyor. Hani şöyle bir şey diyorum. İkili dip veya ikili tepe gibi düşünebilirsin bunu. Burada bir daha aşağı fiyat sarkıldığında eğer ki bu bölgenin içinde alım gelirse, bak şu, özür dilerim, şöyle çizeyim. Şunu şöyle biraz uzatalım. Şu bölgenin içinde alım gelirse ikinci alım, ben pozisyonu uzun tutmak zorundayım. Çünkü geçmişinde de fiyatın oralardan hep alımlar gelmiş. Onun için ne yapıyorum? Bakın burada işleme girmem. Yani tetiği ne zaman çekerim ben? Burada alış pozisyona giriyoruz tabii. Bakın tekrar alıcı geldi. Tekrar satıcı geldi ki yutan mum çubuğu. Daha sonra benim içerideki şu anal alanımda çok güzel bir pin bar belirdi. Ben ne yapabilirim? Artık buradan alıcı geleceğini düşünüyorum. Bunun üstüne alımımı yazacağım. Stopumu da ne yapacağım? Şu artık şu alanın garanti olsun diye alanın şu alanın yani ana destek direnç bölgemin, yani ilk şurayı gösterdiğim yerin dışına stop koyacağım ki şöyle olası ihtimalle fiyat buradan aşağı dönerse beni stop ettirdiğinde yani buna değsin. Hakikaten diyeyim ki ben gerçekten stop oldum. Fiyat aşağı yönlü yuvarlanıyor. Kar yerimi de ne yapabilirim? Şöyle tutayım ben. Şunu genişleteyim şöyle. Şimdi buralarda bir satım gelmiş ama şimdi gelip de buralarda satamam. Çünkü bir nokta yani risk ödül oranım iyi değil. Ne yapabilirim? En aşağı bire bir buçuk verecek şekilde şöyle ayarlayabilirim ki buralar tehlikeli bölge. Hemen pozisyondan kaçmam lazım. Çünkü bayağı bir satıcı var. Çünkü bak geçmişte burada da satıcı var. Burada da satıcı var. Hatta bunun üstlerinde hep satıcılar var burada görüldüğü gibi. Onun için bu pozisyon ya böyle gidebilir de gitmeyebilirdi ama ben olsam kaçardım oradan. Swing trade ederken özellikle bir H'ta ne yapıyoruz? Bir üst time frame'de trendi görüyoruz ve olası en iyi girilebilecek noktaları analiz etmeye çalışıyoruz. Daha sonra tekrar saate, saatlik, dört saatlikten saatliğe dönüyoruz ve orada olası en iyi yerlere bakıp ikili dip, ikili tepe, mum çubukları kullanıp ve fiyatın geçmişte oralardan alımlı mı, alacaksak alıcılı olan yerleri neresi veya satacaksak satıcılı olan yerleri neresi geçmişine bir bakıyoruz. Ona göre işlemlere giriyoruz ki win rate'imiz yüksek olsun. Yani stop olma ihtimalimizden kazanma ihtimalimiz daha fazla olsun. Umarım beğenmişsindir videomu. Ama videomu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.